Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Promosyon haberlerini sizlere sunmaya devam ediyoruz elimizden geldiğince. Bir ilde daha anlaşma sağlandı. Eskişehir İl Sağlık Müdürlüğü otuz altı ay için tekrar anlaşma sağladı. Akbank ihaleyi aldı arkadaşlar ve otuz altı ay için otuz altı bin T L ödeme yapılacak. Hayırlı uğurlu olsun Eskişehir'e. Güzel rakam olmuş. Diğer kurumlarda yirmi bin T L, on beş bin T L, on bin T L verenler var. Yılın son ayı olduğu için Eskişehir yine nedense Eskişehir'de hem üniversitelerde hem kurumlarda bankalar kesenin ağzını açıyor arkadaşlar. Eskişehir has bir olay mı bu bilmiyoruz ama hani Eskişehir'de iki farklı üniversitede kırk bir bin rakamları olmuştu banka promosyonlarında. Tabii bir tanesi kırk bir bin beş yüz T L idi. Bir tanesi hafızam beni yanıltmıyorsa kırk üç bin T L civarıydı. Yani Eskişehir'de gerçekten promosyonlar yüksek oluyor. Bunun nedenini bilmiyoruz ama bankalar Eskişehir'de kurumlara kesenin ağzını açıyor. Eskişehir İl Sağlık Müdürlüğü'nde otuz altı ay için tekrar anlaşma sağlandı. Akbank otuz altı ay için otuz altı bin T L ödeme yapacak. Hayırlı uğurlu olsun. Eskişehir'deki çalışan, kamu çalışan arkadaşlara da buradan selamlar, saygılar gönderiyoruz. Ödemenin önümüzdeki ay Ocak ayında olacağı bilgisini aldık arkadaşlar. Güle güle harcayın.